Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ekle Bülü oyunumuzu tanıtacağım. Şimdi burada 3 tane farklı şekil yapacağız. Ve o sayfaların adı da ikinci sayfa, 9. sayfa ve 33. sayfayı yapacağız. Şimdi başlayalım. İlk önce Ekle Bülü'yü yapalım. Bu arada arkadaşlar, yaptık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptık. Şöyle. İt. Yaptık. Vay canına. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.